Arkadaşlar merhaba. Bugün kanı arabası yapacağız. Bu gördüğünüz iki tane yirmi santimlik parça kesiyoruz. Bunların uç kısımlarını şu şekilde çapraz kestim. Buradan e, bu çaprazlık aşağı yukarı üç santim civarı. Buradan sıfırdan başlayıp buradan çıkış yapıyoruz. Bu yirmi santimlik parçalarımızı ilk önce birbirimize yapıştırıyoruz. Bu şekilde birbirine yapıştırdık. İlk parçamız tamam arkadaşlar. Şimdi e, burada on santimlik parçalarımızı birbirine yapıştırıyoruz. Bu parçalar on tane arkadaşlar. Şu şekilde yapıştıralım. Böyle bir hizadan yapıştırmaya devam. Ara sıra masanın üstüne bastırırsanız hepsi aynı hizadan olur. Hizayı korumuş oluruz. Yoksa aşağı yukarı olur. Çirkin görüntü olur. Üç tane parçamız kaldı arkadaşlar. <clears throat> Onuncu parçamız. Tamam. Şimdi alıyoruz. Üçgen parçamızı bu şekilde düzgün, ölçülü bir şekilde yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Bunu şöyle yapsak daha uygun olacak. Göz kararı aşağı yukarı aynı ölçüde arttırıp şöyle bir işaret koyayım. Ondan sonra silikon. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar, on birinci parça ve de on ikinci parçayı yerleştirmek. Bunu şu şekilde yapıyoruz. İlk önce şuradan bu ayakları yerleştiriyoruz. Bir altına bir yanına yerleştiriyoruz. Sonra bu parçayı yerleştiriyoruz.
Bu parçalar beş santim arkadaşlar. beş santimlik parçamızın bir tanesini bu şaseye yerleştirdik. Öbürünü de karşıya. Buraya da göz kararı aşağı yukarı şu şekilde yerleştirdik. Bunu sökelim. Şu tarafını yapıştıralım. Aşağı taşmayacak şekilde tablanın hizasında yerleştirdik. Şimdi şu parçayı yerleştirelim. Tamam. Şöyle altını göstereyim. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken tekerlekler. Tekerlekleri şöyle on dört santimlik çıtaları birbirine ekliyoruz.
Yerde yapıyorum arkadaşlar. Düzgünlüğü sağlamak için. Tabii bunun tekerlekle ne alakası var diyeceksiniz arkadaşlar. on dört santimlik çıtaların tekerlekle ne alakası var? Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Çıta biraz yamukmuş, dışarıya atıyor da. Şimdi su bardağıyla tekerlek çiziyoruz arkadaşlar. Su bardağını koyduk. Ortaladık. Tekerleği çizdik arkadaşlar. Şimdi buralardan testereyle keseceğiz. Arkadaşlar şimdi bu teker kısmına geldik. Böyle üç santimlik iki tane çıta kesip ortasını deliyoruz. El matkabıyla veya e, makas ucuyla, ince uçlu makasla delinebilir. Ortasından bir tane çubuk taktım ben. E, bu e, şiş çubuğu. E, bu şekilde ayarladık. Şimdi bunu montajlayacağım.
Burada işaretini almıştım. Düzlüğüne bakaraktan şuralara iki tane çizgi koymuştum. O çizgilerin hizasından yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sonra tekerlekler bu şekilde oldu arkadaşlar. Bardakla çizdik. Bardakla çizdiğim yerleri kestim. Ondan sonra e, ortasından şöyle makasla, makasla bile del, delinebilir ince uçlu. Tabii ben el matkabıyla tek açtım. Buradan biraz e, silikon döktükten sonra tekerleklerin montajını yapıyorum. Evet, tekerlekler montaj oldu. Böyle döner vaziyette ayarladım. Şimdi şu uç kısma önü aşağı düşmesin diye bir tane parça koyuyorum. Bunu da hallettik arkadaşlar. Biraz soğuyana kadar biraz havada tutayım da. Şurada boyunduruluk kısmı. Boyunduruluk kısmını şu şekilde bıçakla kazıyaraktan ayarladım. Şimdi onu yerleştiriyoruz. Şu şekilde yerleştirdik mi tamam olmuş oluyor. Ondan sonra şimdi üst parçalarını takıyoruz arkadaşlar. Evet, bitti arkadaşlar, bu kadar. Tabi buna değişik e, parçalar da eklenebilir. Burada bir tane daha örneğimiz var. Burada arkaya dondurma çubukları koyduk. Oturma yeri. Şu yanlara koyduk. Bu şekilde yapmış olduğumuz kanı bitti arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.